Bilecikspor'un son durumu ile ilgili bir açıklama yapma gereği hasıl oldu. Bildiğiniz üzere sevgili dostum İsmail bazı sebeplerden dolayı başkanlık görevinden ayrıldı ve yönetimin içerisinden İsmail'in de desteğiyle, diğer arkadaşlarının desteğiyle, oy birliğiyle biz başkan olarak atandık. Başkan olarak atandıktan sonra hızlı bir şekilde Bilecikspor'un problemleriyle mücadele etmeye başladık. Zaten belli başlı problemler çözülmüştü. Hocalarla anlaşılmıştı. Çok güzel bir kadro oluşturulmuştu. Ee, çok da iyi bir takım haline geldiklerini, günden güne daha da iyi olduklarını izliyorduk. Ama son zamanlarda Bilecikspor'la ilgili e, bazı mecralarda gerçeği yansıtmayan bazı konuşmalar gördük, e, yazışmalar gördük, işte sosyal medya hesabında paylaşımlar gördük. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bilecikspor bildiğiniz gibi çok zengin bir kulüp falan değil. Ben başkan oldum çarşamba günü, yani geçtiğimiz çarşamba günü. Başkan olduktan sonra e, kulübün ekonomik durumunu inceledik. E, neler yapılabilir onlara baktık. E, futbolcularımızın birinci taksitlerini ödedik. Bir önceki şeyde İsmail'in başkanlığında ödedik. İsmail Cinoğlu'nun başkanlığında ödendi. E, bazı ufak tefek borçları vardı. Esnafa o borçlar halledildi, ödendi. Bunun büyük bir kısmı yöneticilerimizin yardımlarıyla, işte e, değerli kardeşim Berat'ın yardımıyla, işte Gültekin Teylan isimli bir yöneticimizin yardımıyla, benim işte elimden geldiğince çabalarımla, Şerafettin abinin yardımıyla, işte Ertan Coşkun'un yardımıyla iyi veya kötü tamamladık, hallettik. Şimdi ikinci taksitlerimize daha bir buçuk ayımız var. Onun hazırlıklarını yapıyoruz. Onları da ödeyeceğiz Allah'ın izniyle. Ama şunu söylemek istiyorum. Maalesef şu ana kadar hiçbir sanayi kuruluşundan tek kuruş yardım görmedik. Yardım alamadık. Bize yardım eden tek bir kurum var. O da Bilecik Belediyesi. İşte futbolcularımıza yatacak yer temin ettiler sağ olsunlar. İşte e, İ A Ş yönünde yardım ettiler. Hoş şu an İ A Ş'leri biz e, alıyoruz. Futbolcuların yemeklerini, su ihtiyaçlarını, diğer giderlerini biz karşılıyoruz. Ama onun haricinde en azından bize yatacak bir yer temin ettiler. Melek Hanım elinden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyor. Ee, biraz daha ekonomi düzeldiği zaman daha da yardım edeceğini sözünü dünkü görüşmemizde aldı. Biz mutmain olduk. Sağ olsun bize yardımlarını esirgemeyeceğini de söyledi. Sayın Valimiz sporla çok ilgili. Sayın Valimizle yaptığımız görüşmelerde Bilecikspor'a destek vereceğini anlattı. Ama daha yeni başladı zaten. Ee, anca işte işlerini, kendi işlerini organize ediyor anladığım kadarıyla. Ama tahmin ediyorum bundan sonraki süreçte benim de ikili ilişkilerimin işte iyi olduğu insanlar var organize sanayide. Ee, bundan sonraki süreçte gelirlerimizi bir miktar daha arttıracağız. Bir Pelitözü Göleti projesi geliştirdik. Bu projeyi özel idareye bildirdik. Sağ olsunlar, var olsunlar. Bütün siyasi partilerin Oradaki temsilcileri dört elle sarıldılar. Bununla ilgili Pelitözü Göleti'ne işte ufak bir giriş ücretiyle Bilecikspor'a kalması suretiyle bu giriş ücretinin böyle bir gelişme kat ediyoruz. İnşallah olursa eğer Bilecikspor'un ekonomik masraflarının yüzde otuzuna yakınını çözeceğimizi düşünüyoruz. Şimdi bütün yönetimler, bütün arkadaşlar bugüne kadar gelen, işte değerli Turgut Bey, işte Ali Muşin, efendim Aydın Avcı, İsmail her seferinde elinden geldiğince Bilecikspor'u bir üst aşamaya geçirmeye çalışıyor. Ama en büyük hatamız bizim, biz Bilecik'te Bileciklilerden oluşan bir takım kuramıyoruz. Çünkü altyapımız yok, altyapıya uygun tesislerimiz yok. Şimdi bir tesis arayışı içerisindeyiz. Bir yer bulursak eğer bu tesisi Bilecikspor'a kazandırmak istiyoruz. En azından başlayabilmek istiyoruz. Yani Bilecikspor'u tesislendirmek istiyoruz artık. Çünkü bin dokuz yüz altmış dokuzdan beri kurulu bir kulüp. Bir işte antrenman sahası yok. İşte futbolcuların kendi başına müstakil kalabilecekleri, hayatlarını idame ettirebilecekleri, spor faaliyetlerine daha çok zaman ayırabilecekleri herhangi bir tesis de yok. Bu tesisi işte istasyonda hemen istasyon mahallesinde orada ayarlamaya çalıştığımız bir bölge var. O bölgede bu tesisi hayata geçirmek için bazı çalışmalarımız var. Eğer bunu yapabilir isek Bilecikspor'u hemen hemen e, sporun her dalında genişletebilmek istiyoruz. Yani e, sadece bizim bir A takımımız var, bir U on sekiz kadromuz var. U on yedi yok, U on altı yok, on dört yok, on iki yok. Bunları da hayata geçirmek istiyoruz. Bayan futbol takımı, bayan voleybol takımını gerekirse belediye bünyesinden alıp kendi üzerimize almaya çalışıyoruz. İnşallah becerebilirsek yani bayan voleybol takımını da kurmak istiyoruz. Yani biz voleybolda, futbolda, belki handbolda, belki bireysel sporlarda, mesela boks, boksta. Anlatabildim mi? Bilecikspor'u markalaştırma çalışmamız var. Bununla ilgili tabii çok başındayız da. Bunlar çok ileride ortaya çıkacak, e, değerler. Yani bunu becerebilmek için çok çalışmamız gerekiyor ve çok yardıma ihtiyacımız var. Şimdi bizim futbolcularımıza borcumuz falan yok. Futbolcularımız tamamen burada iki gün izinliydiler. Ailelerinin yanına gittiler. elli iki günlük günde çift idman maç yaptılar. Yani çift, çift idman yaptılar. Çift kale maçlar yaptılar. Güçlenme antrenmanları yaptılar. İşte dar alanda paslaşma nasıl yapılır? Teknik olarak her şeyi netleştirdiler. Yani öğrendiler. Çok güzel bir takım haline geldiler ve çok başarılı olacak takımımız. Yani şampiyon olur musunuz derseniz öyle bir iddiamız yok ama olabiliriz. Bizi yenecek takımın çok ciddi bir şekilde koşturması, çalışması, çabalaması lazım. Öyle kolay bir takım değiliz. Çok güçlü, kuvvetli bir kadro olduk. Bunda değerli hocamız Murat Bey'in, değerli antrenör yardımcımız İrfan Bey'in katkıları oldu. Sağ olsunlar.
Bunlar da bizim İsmail Cinoğlu'nun sayesinde oldu. Onlarla anlaşan, onları getiren, işte onları e, futbol kulübünün içerisine dahil eden de İsmail'di. İyi bir çalışma yaptı ama işlerin yoğunluğu yüzünden bildiğiniz gibi ayrıldı. Şimdi benim Bileciklerden tek bir isteğim var. Ee, Facebook'ta, işte sosyal mecralarda işte böyle saçma sapan şeyler duyuyoruz. İşte yok paralar mı ödenmedi, yok şöyle mi oldu? Ee, kulüp içerisinde sorunlar olur. Bu sorunlar başkan, yönetim, e, hocalar arasında bir şekilde çözülür. Ufak tefek sorunlar olur. Bunların hepsi hallolur. Çarşambadan bugüne kadar ortalama sorunların yüzde seksenini zaten çözdük. Yani Bilecikspor'un e, dağılmasını gerektirir herhangi bir şey yok. Parasal derdi de yok şu an. Ama ve lakin, ama ve lakin daha iyi bir yere gelebilmemiz için herkesin yardımına ihtiyacımız var. Daha önce Güzide sanayicilerimizden işte Biyen Seramik, işte Portland Porselen ve benzeri yerlerden bir miktar yardımlar alınmış. Maalesef bu sene tek bir kuruş yardım alamadık. İşte valiliğin e, önümüzü açmasını bekliyoruz. Sayın Vali, e, Vali Bey işte söz verdi, ben gereğini yapacağım diye. Önümüzü açmasını bekliyoruz. Şimdi önümüzdeki hafta boyunca organize sanayide ben e, bütün işte tanıdığım arkadaşlarımız da var. İşte işletme sahipleri, fabrika sahipleri veya tanımadıklarımız ama birbirimizi gıyaben de olsa tanıdığımız insanlar var. Bunlardan randevular alıp bunlarla bir hafta boyunca görüşmeye gideceğiz. Mehmet Bey, Mehmet Ergün Ticaret Sanayi Odası Başkanımız, Ticaret Odası Başkanımız Mehmet Ergün'le görüştük. İki tane yatırımcı firma var. Bu yatırımcı firmaların çok ciddi şekilde omuz vereceğini söylüyor bize. Onu netleştireceğiz. Yani on gün içerisinde belki de Bilecikspor'un önümüzdeki on yılda yapabileceklerini profesyonel bir şekilde ve disipline şekilde organize edeceğiz. En azından bunun temellerini atacağız. Şimdi Bilecikspor'a yapılan yardımlarda eskiden işte elden yardımlar, makbuz karşılığı yardımlar var. Bunları ortadan kaldırdık. Aldığımız bağışların tamamını resmi hesaptan alıyoruz. Resmi hesaba yatırtıyoruz veya çok, makbuz isteyenlere makbuzlarını kesiyoruz. Yani resmi hesaba yatırdıktan sonra makbuzlarını kesiyoruz. Bunun haricinde şey yapmıyoruz, yardım almıyoruz. Yaptığımız ödemelerin tamamını resmi hesap üzerinden gerçekleştiriyoruz. Tabii bunun haricinde cebimizden yaptığımız şeyler de oluyor, harcamalar da oluyor. Örneğin su eksik, su alıyoruz. Bunu hesaptan çıkmadan kendi cebimizden işte yöneticiler, ben ve diğer arkadaşlar kendi cebimizden karşılıyoruz. Ama Bilecik, Bilecik Spor, Bilecikli'ye yakışır şekilde en kısa zamanda çok büyük başarılara imza atacak. Bu yüzden bütün taraflardan, taraftarlardan ve bütün Bilecik halkından biz e, bizi destek olmalarını istiyoruz. Yardım edebiliyorlarsa yardım etmelerini istiyoruz. Emin olsunlar, yaptıkları yardımlar, maddi ve manevi yardımların tamamı doğru yerlerde doğru şekilde kullanılacak.
Ee, Portland Porselen'in işte bir sözü var. Hala onlarla o görüşme aşamasındayız. İşte forma reklamı. Eğer forma reklamını da alabilirsek, Portland Porselen bu yardımı da yaparsa, yani reklam karşılığı aslında yardım olmuş olmuyor tabii bu. Yani sonuç itibariyle biz onların reklamını yapacağız. Ee, inşallah Bilecikspor'u daha da rahatlar hale getireceğiz. Bilecikspor'la ilgili bazı işte şeyler duyuyorum. Ben de bir iki tane gördüm. İşte futbolcuların parası ödenmedi denmiş. Futbolcular gitti denmiş. İşte dağıldı filan denmiş. Böyle bir şey yok. Gerçek değil, gerçeği yansıtmıyor. E, olağanüstü genel kurul kararı alacağım. Çünkü e, tüzük gereği de bunu yapmam gerekiyor. Çünkü ben seçilmiş başkan değilim. E, olağanüstü genel kurul kararı alacağım. Ama bu olağanüstü genel kurul kararı almadan önce Bilecikspor'un önümüzdeki e, işte dediğim gibi bir sezonluk en azından iaşesini ve gelir kaynağını temin etmeye çalışıyorum. Bunu temin edeceğim. Yani bu on günlük bir süreç zaten. on gün sonra da olağanüstü genel kurulu yapacağım. Arzu eden, yani arzu eden, listeyle çıkmak isteyen biri çıkar ise, biri çıkar ise devredeceğim. Yapsınlar. Yapmak isteyen, gönüllü olan. Çünkü ben gönüllü değildim. Bakın tekrar söylüyorum. Ben mecburiyetten şey oldum. Yani Bilecikspor'un yönetimine de İsmail'in isteğiyle girmiş idim. Ee, İcra Kurulu Başkanı olarak beni e, icracı bir noktada görevlendirmiş. Teşekkür ediyorum. O yüzden inisiyatif almak zorunda kaldık. Zorluğa giren bir durum vardı. Onu çözmekte aracı oldum. Yani bir ödeme problemi vardı. Onu çözmekte aracı oldum. O çözüldükten sonra da e, yönetim kurulu üyelerimiz böyle bir karar aldılar. İyi dedik biz de. İsmail de zaten işleri çok yoğundu sağ olsun. Aslında çok da güzel işler yapmıştı. Hakkını yiyemem İsmail'in. Başarılı işler yapmıştı ama bunlar hep ekonomik güçlerle de alakalı bir şey. Yani ben bildiğiniz gibi multimilyoner bir adam falan değilim. Avukatlık yapıyorum Bilecik'te. Cebimden karşılama şansım yok. Yani bir Turgut abinin yapabileceği gibi bir Bilecikspor'u bu şekilde işte cepten kendi ekonomik şartlarımla yürütebilecek durumum yok. Mutlaka yardıma ihtiyacım var. İsmail de benim gibiydi. Onun da böyle bir sıkıntısı oldu. Sağ olsun bu şekilde devretti ama iyi gidiyoruz. Bu problemimiz yok. Ödemelerle ilgili sıkıntılar olur. İlerleyen zamanlarda da ufak tefek işte üç gün gecikir, bir ay gecikir, on beş gün gecikir bilemem orasını. Ama bir şekilde çözülür. Rakamlar yüksek. Yani yarın öbür gün daha başarılı olmasını istiyorsak Bilecik'in bizim yapmamız gereken işler var. Yani dediğim gibi olağanüstü genel kurula götüreceğim. Olağanüstü genel kurulda çıkarsa iyi bir liste teslim ederiz. Ama çıkmazsa bu şekilde de bırakmayacağız. Yani güzel bir ekip kurarız, devam ederiz ve Bilecik'i devamlı, Bilecikspor'u devamlı geliri olan bir hale sokarız. Ondan sonra da zaten takım kendisini yürütür. Zaten başarı geldikten sonra, yani iş başarıya döndükten sonra Bilecikspor bir marka haline gelip de Bilecik'e yakışır bir hale geldikten sonra, ondan sonra zaten onlarca başkan adayı çıkar, onlarca yiğit çıkar biliyorsunuz. Meyve vermeye başladıktan sonra bu meyveden yemeye, bu, bu ağacı taşlamaya birçok insan kalkar. O zaman bize gerek kalmaz, o zaman biz çekiliriz, teslim ederiz. Hayırlı olsun arkadaşlar deriz.